Şimdi çantamı hazırlamalıyım. Bol bol içme suyu. Elma, mandalina, Benekli'nin mama ve su kabı, tavuk. Tatlı. Bu da benim için. Çantamı kapatayım. Orman yürüyüşü yaparken bu şekilde elimde olmasını istemiyorum. O yüzden bu çantayı sırt çantama koyacağım. Şapkamı da taktım. Benekli, sen hazır mısın? Kemik. Tamam, onu da koyalım çantaya. <laughs> Ve tasmanı takalım. Patileri buraya koy. Şimdi takıyorum. Hı? Hadi bakalım, bu güzel günde uzun bir doğa yürüyüşü bizi bekliyor. Gidelim. La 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 li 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 li. Aa, ne kadar da güzel bir ev. <laughs> Hadi Benekli. Biliyorum çok susadın. Bak ileride yeşillik bir alan var. Oraya gidince hem yemek hem su vereceğim sana. <laughs> Ben de çok yoruldum. Şimdi al bakalım, bu senin kabın. Kemiğini sonra vereceğim. Bu tavuğun. Bu da suyun. Ben de elmamı yiyeyim. Oo, biraz fazla yürümüş olabiliriz Benekli. Şimdi aynı yolu geri nasıl döneceğiz?
Hı. Bu skuterımı da tam zamanında getirdiler. Bakayım bir yerinde bir şey var mı? Hı hı. Güzel. Her şey sağlam. Bunu kapatıp diğerlerinin yanına kaldırabilirim. Oh, bir kontrol edeyim. Evet, Barbie'nin bisikleti kiralama süresi dolmuş. Hemen onu arayıp haber vermeliyim.
<laughs> Daha iyi misin? O telefonum çalıyor. Efendim Bay Tilki? Aa, evet, bisikletin kiralama süresinde olduğunu biliyorum. Merak etmeyin, 2 dakikalık sürem kaldı. Hemen geliyorum. Tamam. İyi günler. İyi günler. Duydun mu Benekli? İleride bisiklet kiralama yeri varmış. Bence bizim işimize yarayabilir. Evet, her şeyimizi topladık. Çöpümüzü de aldık. Artık gidebiliriz. Kemik. Kemiğini de aldım. <laughs>
Tamamdır Barbie Hanım, gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İşte geldik Benekli. Merhaba.
Oh, merhaba, hoş geldiniz.
Köpeğim ve benim binebileceğim bir araç kiralamak istiyorum.
Burada scooterlar var. Bunlar olmaz. Bisiklet. Bu durumda size ben motoscooter vereyim. Hem de sepetli.
Sepetli mi?
Hı. İşte sepeti burada. Şu şekilde sepeti takıyorum.
<laughs> Benekli şimdiden bindi bile. Tamamdır. Bu motoru alacağım.
Tamam ama kask takmak zorunlu.
O tabii ki. Çok teşekkür ederim. Motorunuzu haftaya getireceğim.
Tabii ki. Dikkatli sürün lütfen.
Sıkı tutun Benekli.